160-170 yaşlı geliyor, günlük hizmet veriyoruz dediniz.
Evet.
Bunlar takdirle karşılanan şeyler. Tabii bunu siz yalnız yapmıyorsunuz. Yani şimdi arkadaşlarımız da var. Size kaç tane gönüllü çalışıyor burada? Siz dediniz ki burada para yok, burada gönül var, gönül işi var dediniz.
Evet.
Size bu konuda yardımcı olan,
Bize bu konuda derneğimizin bir...
sürekli yardımcı olanlar var mı? Bazıları mesela günlük gelir burada, buranın hizmetini görür.
Evet, anlatayım.
Bu nasıl çalışıyor bu? Mesela arkadaşlarımızı anlatın yani bize.
Şimdi biz yönetimde 5 kişiyiz. Ben başkanım ama herkes başkan.
Evet. Hı.
Ben demekten icap ederim. Benlik şeytana mahsustur, enaniyete girer. Bu işi hepimiz bir kotarıyoruz biz. Biz günleri böldük. Pazartesi sorumlumuz var, salı sorumlumuz var, perşembe sorumlumuz var, cuma sorumlumuz var.
Hı.
Bu sorumlu arkadaşlarımız o gün yaşlıların toplanmasından tekrar eve bırakılmasına kadar burada hepsi birer başkan olarak çalışıyorlar. Mesela cuma günü sorumlumuz Güler, İlknur kardeşim.
Ben İlknur.
Güler zaten her zaman çağırdığımızda burada. Perşembe günü burada olmayan Ayşe Hanım var. O. Hepimiz sırayla burada bu işi yapıyoruz. Ama bunun yanında her gelen bize yardımcı oluyor. Üyelerimizden mesela bugün gezmesi yok, işi yok.
Kaç üyeniz var?
870 üyemiz var.
O da güzel.
Ve biz şöyle teşkilatlandık. Her mahallede bir başkanımız var. Hemen hemen her ilçede de gruplarımız var. Bu mahalle başkanlarımızın yanında onar tane de kendi kurdukları ekipler var. Biz işte bu mahalle başkanlarımızın ve kendi kurdukları ekiplerden o mahalledeki yoksul, kimsesiz, yetim, öksüz, tekerlekli sandalye ihtiyacı olan, bir de biz evlerden eski giysileri de topluyoruz, getiriyorlar. Aşağıda Mimar Sinan Obası'nın altında, sitesinin altında depomuz var. Oraya gelen eşyaları, iyilerini, kötülerini seçiyoruz.
Bak bu çok önemli.
Onları da dağıtıyoruz.
Ben bir araya girebilir miyim? Müsaadenizle. Bunu daha bir detaylandırsak. Şimdi mesela ne yapıyoruz? Hanımlar özellikle belirli mevsimlerde evdeki dolapları yeniliyorlar.
Evet.
Ha, nereye vereyim diye bir telaşa düşüyorlar bazen. Bu konuyu biraz daha açarsanız çok daha güzel olur. Mesela hepimizin zaman zaman yapıyor.
Tabii. Nereye müracaat edecekler, hangi telefona,
Bilemiyoruz. Evet.
Benim telefonum, derneğin telefonu 0535 320 70 81.
işte nasıl?
Veya biz de gelip alıyoruz ya da insanlar artık alıştılar.
Evet. Getiriyor. Tabii.
Derneğin kapısına bırakıp gidiyorlar.
Hı.
Güler bacımın da evi üstünde, evet, giyecek.
Giyecek olarak giyecek. Yani her türlü giyecek mi? Onu daha açarsak kabısından.
Tabii tabii, her türlü giyecek. Ayakkabısından tutun, çocuk kıyafetinden
Çocuk kıyı.
Evet.
tutun, takım elbiseden tutun. Yani ne olursa biz alıyoruz. Orada biz onları seçiyoruz. Mesela bakıyoruz bazı giysiler çok güzel, kullanılmamış. Onları üniversitede okuyan Bize müracaat etmiş kızlarımıza veyahut da hani böyle daha giyebilecek çalışan ama alamayan, onları biz biliyoruz. Bize müracaat ediyorlar çünkü. Biraz daha böyle eskimiş, yıpramışları köylere götürüyoruz. Çapa yaparken giyiyorlar.
Bir de anladığım kadarıyla siz sadece Aydın Efeler'e değil, bütün Aydın 17, 18 ilçe, 490 köy, mahalle.
Hayır hayır, bütün Aydın'a. 17 hepsine biz. Evet, evet, hepsine biz çağırdıkları zaman, alo dendiği zaman en yani geç bir hafta içerisinde yetişiriz.
Çok geniş bir teşkilat.
Yanan evi bize bildiriyorlar. Mesela ev eşyası da alıyoruz.
Yani yavaş ya, bu da çok önemli.
Böyle tabaktır, çanaktır, halıdır. Çünkü evi yanıyor, bize geliyor. Perdedir, alıyoruz, hemen götürüyoruz, teslim ediyoruz.
Engelli
Yatak, yorgan. Bunu yani orada koordineli bir şekilde yapıyoruz. 15 günde zaten bir gelen eşyaları döküyoruz. Bazen resimleri atıyorum ben. Ondan sonra yerleştiriyoruz. İsteyenlere ulaştırıyoruz. Bu böyle bir çalışmamız. Ayrıca bir de biz tekerlekli sandalye, akülü araç veriyoruz. Onu da Milli Eğitim Müdürlüğü ile paydaş olduk. Bütün diğer üniversiteyle paydaş olduk. Sağ olsun Cavit Bircan Hocam, rektörümüze bu konuda ve Cumali Hocama, Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Cumali Hocama, yani buradan özellikle teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler diyorum. Cavit Hocam hatta tüm üniversitenin tüm fakültelerinin ile beraber bize bir şey yaptı. Protokol yaptı. Biz de üniversitede ve Milli Eğitim'de yaptığımız protokol gereği her öğrenci 1 lira kampanyası başlattık. Yani her öğrenci 1 lirasını harçlığından veriyor. Bize tekerlekli sandalye alıyorlar. Biz onları hatta dosyaları var, gösterebilirim isterseniz uygun olursa.
Anlatmanız yeterli. Evet.
Biz onu bize müracaat ediyor. Akülü araç isteyenlerden özellikle rapor istiyoruz. %70'in üzerinde ağır özürlü evet raporu istiyoruz. 18 yaşına kadar olanlara da akülü araç vermiyoruz. Çünkü o sorumluluğu üzerimize almak istemiyoruz. Hani çocuktur, bilir bilmez, düşer, kaza geçirir diye. Fakat 18 yaşını geçmiş, ağır özürlü %70 evet raporu olan herkese akülü araç veriyoruz. Bu o kadar güzel ses getirdi ki hocam, ta İzmir'den Şebnem Hanım da katıldı bu şeye. Mesut Sancak katıldı, Folkart'ın sahibi. Sağ olsunlar, biz alo dediğimiz zaman bize akülü araç geliyor. Milli Eğitim de bu şeye katılınca tabii daha güçlendik. Onlar bize araçları teslim ettiler. Biz verdiğimiz aracı teslim ettikten sonra teslim tutanağını teslim ettik diye imzalatıyoruz. Raporunun üstüne koyup teslim edildi diye dosyamızda saklıyoruz. Yani resmini de çekiyoruz.
Resmini çek.
Onu da üstüne koyuyoruz. Bu çalışmayı ben çok önemsiyorum. Çünkü Biz akülü araç vermeye başlayalı hemen hemen 7-8 ay oldu. Değil mi?
Olmuştur.
Ve biz inanır mısınız artık bu kadar tahmin etmiyorduk. Aydın'da bu kadar çok tekerlekli sandalyeye, akülü araca ihtiyaç olduğunu benim kafam almadı.
Engelli.
O kadar çokmuş ki yani daha sırada var. Düşünebiliyor musunuz? O kadar verdik. 70'e yakın akülü araç verdik. 200'e yakın da tekerlekli sandalye verdik.